Dostlar herkese selamlar. Bugünkü videomuzda bizimps controller'lardan kelebek kanatlı back button modelini sizlere gösteriyor olacağım. Bartu kardeşimiz için hazırlamış olduğumuz bu denetleyiciyi hızlıca inceliyor olacağız. Çok nizami düzeyde çok gerekli ve ihtiyaç olan işlemleri yaptık. İlk olarak denetleyicimize anakartını monte edebildiğimiz analog grip, thumbstick grip sistemi kullandık. İsterseniz KontrolFreek'te kullanabilirsiniz, isterseniz bu ürünümüzden de faydalanabilirsiniz. Bu ürünümüzün avantajı çeşitli yükseklik dengelerine sahip. Oldukça dayanıklı, uzun süre kullanımda elinizin terinin zarar vermemesi gibi fonksiyonları barındıran görmüş olduğunuz analog yükselticilerimizi kullandık. Burada istediğiniz oyun türüne göre istediğiniz boyuttaki yükseltileri kullanabilirsiniz. Bunlar ne kadar yüksek olursa analoglara vermiş olduğunuz etki ve direnç ve eğiminizi tutma biçiminiz o kadar etkili olur. Ne kadar düşük olursa direnciniz o kadar az olur. Tamamen kendi el yapınızı ve parmak açılarınıza göre bunu ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Şöyle çok şık bir çantası mevcut. Daha sonra denetleyicimize ne yaptık Bartu için? Bu modelimizde back button uygulaması uyguladık. Peki hangisini? Kelebek kanat dediğimiz model. Peki kelebek kanat dediğimiz model hangisi? İşte görmüş olduğunuz bu model. İki tane geniş açılı kanatları var. Back button'ları var ve bunların boşluk olarak kol ile boşluğu bir makası koyduğumda bir makasın inceliği kadar, neredeyse ondan bile daha ince bir boşluğu var. Elinize çok iyi bir şekilde oturuyor. Uzun olması basma sırasında elleriniz veya parmaklarınız küçük olsa bile basamama gibi, temas edememe gibi bir sorunu ortadan kaldırıyor. Ayrıca bu modelimizde map sistemi var. Yani remap sistemi. İstediğiniz tuşlardan yön tuşları, sembol tuşları veya ateş etme, yakınlaştırma, bomba atma, bu görmüş olduğunuz 4 tuş. Bunların hepsini buralara atayabiliyorsunuz. İsteğe özel olarak analogların orta tıklamalarında isterseniz bunları atayabiliyoruz ama isteğe özel olarak söylemeniz lazım. Anakarta ona göre müdahale edilmesi gerekiyor eğer böyle bir durum olursa. Daha sonra bu özelliği, kelebek kanatlı back button modumuzun özelliği 3 farklı profil var. Mesela profil 1'e eğilme zıplama ayarladık. Başka bir oyun oynuyoruz. Profil 2'ye geçtik. Ona da mesela burada eğilme, burada da mermi değiştirme ya da silah değiştirme ya da bıçak atma, farklı bir kombini buraya atadık. Üçüncü moda geçtik. Farklı bir kombinasyonu buraya atadık. Bu şekilde 3 tane modu ön bellekleme özelliği var ve switchlerimiz mikro switch.
Switchlerimiz yine mikro switch kullanılıyor. Ve turbo mod fonksiyonumuz var. Turbo mod fonksiyonumuz nedir? Rapid fire, yani bir tuşa saniyede 50 kere basarak tabancaların seri sıkmasını sağlayabiliyoruz. Dövüş oyunlarında combo hareketlerin daha hızlı yapılmasını sağlayabiliyoruz. Silahlı oyunlarda, FPS tabanlı oyunlarda R2 ateş etme tuşunu buradaki bir tane butona atayarak turbo modunu da basıp bu şekilde aktif ettikten sonra buna basıp tekrar buna bastığınızda o tuşta Rapid Fire fonksiyonunu devreye sokmuş oluyorsunuz. Kelebek kanatlı modelimizin fonksiyonlarından bir tanesi de bu. Tabi daha sonra en önemli dokunuşlardan bir tanesi dostlar, buraya yapmış olduğumuz dijital tetik uygulaması. Dijital tetik uygulamasının bize avantajı nedir? Bunu sürekli gösteriyorum. Tetik mesafesi kısalıyor. Bakın, dokunduğunuz anda ateş edebiliyorsunuz, tepki verebiliyorsunuz. Burada da aynı şekilde dokunduğunuz anda tepki verebiliyorsunuz. Bu gibi denetleyicilere sahip olmak istiyorsanız, bunun avantajını oyunlarda yaşamak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.